Evet, bize daraltılmış küme tanımı verilmiş arkadaşlar. Bir kümenin en büyük elemanının e, eleman sayısının sayısal değerinin iki eksi o kümenin eleman sayısını verecektir bize. Evet, burada örneğin şu kümenin eleman sayısı kaç olması lazım diyeceğimiz dediğimizde dokuz en büyük sayıdır. dokuzun iki eksi yedi elemanlı olması lazım. E, bu şekilde kümeye daraltılmış küme diyoruz. Boş kümeden farklı ve daraltılmış kümedir. A ile C'nin kesişiminde dört elemanı, A ile C'nin kesişiminde dört elemanı bulunmaktadır. yedi A'nın elemanıdır. yediyi de A'nın elemanı olarak koyduk. beş B fark C'nin, B'de olup C'de olmayan bir elemandır. beşi de buraya koyduk. Buna göre C kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada da zaten yedi vardır. yedi A'nın elemanıdır. dört de A'nın elemanıydı. O zaman bu en büyük eleman eğer yedi ise burada yedi olduğunu varsayarsak yediden iki çıkar bir kümenin eleman sayısı, bu kümenin en büyük elemanı sayısal değerinden iki az. O zaman yediden ikiyi çıkarttık. Burada beş tane eleman olması lazım. O zaman bunu şöyle ifade edelim. Burada buranın en büyük elemanı yedi olduğunu varsayarsak yedi olduğunu varsayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane eleman olması lazım. Evet, C kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman C kümesi dörde üç olabilir mi? dörde üç olsa, A şıkkı olsaydı dördün iki eksi iki eleman olurdu. Bu olabilirdi, doğru. Peki altı dört üç olabilir mi? C kümesi altı dört üç olabilir mi? altının iki eksiği dörttür. dört eleman olması lazım. Halbuki burada üç eleman vardır. Bu olamaz. yedi altı beş dört üç olabilir mi? Ee, baktığımız zaman arkadaşlar e, yedinin iki eksiği beştir. beş eleman olması lazım. Evet, beş eleman var mı? beş eleman vardır. E, yedi A'nın elemanı mıdır? Evet. A ile C'nin elemanlarında dört var mıdır? O da vardır. C de olabilir. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman en büyük eleman yedidir. iki eksiği beştir. beş eleman mıdır? Evet. yedi dört A'nın elemanı olacak. dört A'nın elemanı olacak. Biz C'nin elemanlarıyız. B'nin C'den farkının beş olması lazım. Yani C'de beş elemanı olmaması lazım. O zaman beş elemanı olanlar gidecektir. beş elemanı olanlar gidecektir C kümesinin içerisinde. O zaman cevap A şıkkı kalacaktır.